Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Photoshop'ta resim ya da fotoğraf içindeki herhangi bir nesneyi ya da objeyi resim ya da fotoğrafa zarar vermeden, deforme etmeden nasıl sileriz, nasıl yok ederiz? Bunu bir video çekerek sizlere anlatmaya çalıştım. Umarım bu çekmiş olduğum video faydalı olmuştur arkadaşlar. Şimdi videomuza geçebiliriz. İlk olarak arkadaşlar Photoshop programını açıyoruz. Tabii ben sizler için vakit kaybını engellemek adına daha evvel açmıştım. Şimdi Photoshop programını açtıktan sonra arkadaşlar hangi fotoğrafın ya da resmin içinden istediğimiz nesneyi ya da objeyi silmek istiyorsak o fotoğrafı bir kere Photoshop'a almamız gerekiyor. Bir tane fotoğraf ya da resim seçelim isterseniz. Dosya bölümünden aç diyoruz. Burada ben sizin için daha evvel bir tane örnek olması adına bir fotoğraf ayarlamıştım. Aç diyoruz. <clears throat> Böyle bir deniz kenarında denize bakan bir anne ile kız var arkadaşlar. Şurada da martılar yerde, yukarıda da uçuyorlar diğer martılar. Şimdi böyle bir resmimiz var arkadaşlar. Bu resmimizin içinden şu anneyi ben yok etmek istiyorum. Yani resmin içinden silmek istiyorum. Ama resmimize herhangi bir zarar vermeden. En hızlı şekilde anlatmak gerekirse arkadaşlar şöyle yapıyoruz. İlk olarak resmimizi ben biraz büyütüyorum. Daha hassas çalışmak için. Şuradan resmimizi %100 yapıyorum. Şuradan da ortalayayım annenin boyunu daha rahat çalışmak için. Şimdi arkadaşlar bunu yaptıktan sonra bu Photoshop'a çağırdığımız görselden bir tane daha oluşturmamız gerekiyor. Yani yedeğinin Photoshop'ta bulunması gerekiyor. Onu nasıl yapıyoruz? Windows kullanıyorsanız klavyemizin tuşları yardımıyla yapacağız. Kontrol tuşuyla C tuşuna basıyoruz. Kontrol tuşuyla J tuşuna basıyoruz arkadaşlar.
Bakın görüyorsunuz sağ tarafta aynı görselden bir tane daha oluşturdu. Şimdi iki tane görsel var görüyorsunuz. Bizim yapmamız gereken üstteki görseli seçmek. Yani üstteki görsel üzerinde çalışacağız arkadaşlar. Şimdi fotoğrafımızın yedeğini aldıktan sonra hemen işleme geçelim isterseniz. L tuşuna, klavyemizin arkadaşlar L tuşuna basıyoruz. L tuşuna basınca burada görmüş olduğunuz araçlar bölümünde bu bölüme gitti arkadaşlar. Buraya mouse'umuzla tıklıyoruz, basılı tutuyoruz ve açılan menüde en üsttekini, kement aracını seçmemiz gerekiyor arkadaşlar. Burada 3 tane bize araç sunuyor. Bir tanesi kement aracı, bir tanesi çokgen kement aracı, diğeri de manyetik kement aracı. Biz sadece arkadaşlar kement aracıyla çalışacağız. O yüzden kement aracını seçiyoruz. Şimdi kement aracını seçtikten sonra arkadaşlar bu araç ile resmimizi kenarlardan kesmemiz gerekiyor. Yani resmimizin hangi objeyi silmek istiyorsak o objenin kenarlarından çizmemiz gerekiyor. Ne kadar hassas çizersek o kadar iyi bizim için. Şimdi ben çizmeye başlıyorum. Şuradan başlayalım. Şöyle çiziyorum arkadaşlar. Dediğim gibi bu çizme işlemini ne kadar hassas yaparsak resmimizde o kadar daha net bir sonuç alırız arkadaşlar. Ben şimdi size göstermek adına şöyle bir etrafından çizdim. Şu anda görüyorsunuz arkadaşlar, resmimizi kenarlarından çizdim. Şimdi bundan sonra yapmam gereken şey arkadaşlar, şuradan menüden düzen menüsünden Şurada dolgu bölümü var. Shift ya da F5 tuşuna da basabiliriz. Buradan bu bölüme de tıklayabiliriz. Şimdi tıklıyorum arkadaşlar. Şöyle bir ekran geliyor bize. Bu ekran geldiğinde şu şekilde de gelebilir. Ya bu şekilde de gelebilir. Bu ekran geldiğinde şu içindekiler bölümünde şu bölümün şuraya tıkladığımızda içeriye uygun sekmesinde kalması gerekiyor. Yani şu şekilde olması gerekiyor buranın. Bu diğer şeylere dokunmuyoruz. Sadece bu bölümün içeriye uygun sekmesinde kalması gerekiyor. Bunu da ayarladıktan sonra tamam diyoruz arkadaşlar. Diğer ekrandaki gelen bölümde herhangi hiçbir şeye dokunmuyoruz arkadaşlar. Sadece içeriye uygunu işaretliyoruz ve ondan sonra tamam diyoruz arkadaşlar. Bakın şimdi bize nasıl bir güzellik yapacak Photoshop. Evet, tamam diyorum. Photoshop resmi işlemeye başladı ve şu anda gördüğünüz gibi işaretlemiş olduğum nesneyi fotoğraftan ayırdı, yok etti arkadaşlar. Bu işlemden sonra Ctrl D diyorum ve resmime şöyle bir uzaktan bakıyorum arkadaşlar. Bakın nasıl bir anda işaretlemiş olduğum nesne fotoğraftan ayrıldı arkadaşlar. Görüyorsunuz. Şimdi ikinci bir yöntem de arkadaşlar, nesneyi ya da objeyi daha hassas çizebilmek için şöyle bir yöntem uyguluyoruz. Ben şu anda şimdiye kadar yapmış olduğum bölümleri geriye alayım isterseniz. Evet, şuradan resmimizi gene bir tane çoğaltıyoruz. Ctrl J ile. Şurada gördüğünüz yine iki tane oldu aynı görselimizden. Şimdi arkadaşlar ikinci yöntem nesneyi daha hassas kesme, ikinci bir yöntem nesneyi daha hassas kesebilmemiz için gene şuradan büyütüyoruz resmimizi.
L tuşuna basıyoruz yine arkadaşlar. L tuşuna basınca araçlar çubuğunda yine daha evvel işlem yaptığımız bölüme gitti. Yine mouse'umuzla tıklıyoruz, basılı tutuyoruz. Bu sefer arkadaşlar kement aracı değil de çokgen kement aracını seçiyoruz. Şimdi ikisi arasındaki fark arkadaşlar şu. Kement aracında mouse'u basılı tutarak, yani mouse'tan elimizi kaldırmadan, tuşundan elimizi kaldırmadan kesim yapıyorduk. Bu çok hassas bir kesim olmayabiliyordu. Fakat çokgen kement aracı istediğimiz noktalar arasını çiziyor arkadaşlar. Bu da daha hassas bir çizim yapmamıza olanak sağlıyor. Şimdi arkadaşlar başlıyorum. Şuradan başlayalım. Bakın görüyorsunuz. Tık tık tık. İstediğim şekilde noktalar arasında çizimi gerçekleştiriyorum arkadaşlar. Bakın ne kadar pratik. Aynı noktaya denk geldiğinde kesim işlemi bozulabiliyor arkadaşlar. İki nokta arasında aralık vermeniz gerekiyor. Evet, az kaldı. Şuradan birleştirdim ve kesme işlemini bitirdim arkadaşlar. Şimdi objeyi ya da nesneyi çizdikten sonra arkadaşlar, yani kestikten sonra yapmamız gereken klavyemizin J tuşuna basmak. Klavyemizin J tuşuna basınca soldaki bölümdeki araçlar bölümünden şuraya gidiyor arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bu bölüme gelip sol tuşuna tıkladığımızda mouse'umuzun şöyle araçlar karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Burada bizim işimize yarayacak olan aracımız yama aracı. Yama aracına bir kere tıklıyoruz arkadaşlar. Tıklayınca Mouse ikonumuz şu şekli aldı. Şimdi arkadaşlar mouse ikonumuz bu şekli aldıktan sonra arkadaşlar şu üst kısımda şurada 3 tane bölüm var. Bir kaynak bölümü, bir hedef bölümü, bir de transparan bölümü. Bizim yapmamız gereken burada kaynak bölümüne işaret koymak. Kaynak bölümünde işaretledikten sonra arkadaşlar resmimizin üzerine gelip mouse'umuzun sol tuşuna basılı tutup sağ ya da sola çekiyoruz arkadaşlar. Çekerken görselin, resmin bozulmamasına dikkat ediyoruz. Mesela bakın yukarı yaptığımda şu kumun olduğu bölüm aşağı doğru kayıyor. Yukarı doğru yaptığım, aşağı doğru yaptığımda kumlar yukarı gidiyor. Yukarı doğru yaptığımda kumlar aşağıya doğru gidiyor. Kumları aynı hizaya getiriyoruz. Yani görselde herhangi bir bozukluğu engellemek adına. Şu şekilde benim için iyi arkadaşlar. Mouse'umu bırakıyorum. Mouse'umu bıraktıktan sonra Ctrl D ile çizgileri de yok ediyorum. İkinci yöntem de bu şekilde arkadaşlar. Şimdi resmimi biraz görselime uzaktan bakayım. Evet arkadaşlar, bu yöntem sanki ilk yönteme göre biraz daha hassas çalıştığımız için biraz daha iyi oldu bana göre. Bu ikinci bir yöntemde bu arkadaşlar. Bugünkü videomda Photoshop'ta istediğimiz görsel ya da fotoğraf içinde istediğimiz bir nesneyi ya da objeyi fotoğrafa zarar vermeden, fotoğrafı deforme etmeden nasıl sileriz, nasıl yok ederiz bunu anlatmaya çalıştım. Umarım faydalı olmuştur. Videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğen butonuna basmayı, ayrıca kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.